Şuara TV'de Peygamberlerin Hayatı serisi. İbrahim aleyhisselam 2. bölüm. İbrahim aleyhisselam mağaradan çıkınca yeryüzünde gezen, dolaşan hayvanlara, yaratıklara bakıyor, deve, inek, koyun, at hakkında sorular soruyordu. Babasına hangi hayvan hakkında bu nedir diye sorduğunda babası Azer o hayvan hakkında ayrıntılı bilgiler veriyordu. İbrahim aleyhisselam yeryüzünde gezip dolaşan hayvanları görünce kendi kendine herhalde bu yaratıkların bir Rabbi olması gerekir dedi. İbrahim Aleyhisselam'ın mağaradan çıkışı güneşin batışından sonraydı. Başını göklere doğru kaldırıp baktığı zaman bir yıldız görmüştü ki o müşteri yıldızıydı. Kur'an-ı Kerim'de bu hadise şöyle anlatılıyor. Biz İbrahim'e kesin ilme erenlerden olması için göklerin ve yerin büyük mülkünü de öylece gösteriyorduk. İşte o üstünü gece bürüyüp örtünce bir yıldız görmüş, Rabbim budur demişti. Yıldız sönüp gidince ben böyle sönüp batanları sevmem dedi. Sonra ayı doğar halde görünce Rabbim budur dedi. Fakat o da batıp gidince andolsun ki eğer Rabbim bana hidayet etmiş olmasaydı muhakkak ben de haktan sapanlar güruhundan olurdum dedi. Sonra güneşi doğar halde görünce de Rabbim budur, bu hepsinden daha büyük dedi. O da batınca ey kavmim, ben sizin Allah'a şerik koşa geldiğinizden kesin olarak uzağımdır. Hiç kuşkusuz ben bir muvahhid olarak yüzümü o gökleri ve yeri yaratmış bulunan Allah'a yönelttim. Ben müşriklerden değilimdir dedi. Rabbi ona Müslüman ol dediği zaman o alemlerin Rabbine teslim oldum dedi. İbrahim aleyhisselam kavminin putlara tapışına şaşıyor ve onlara elinizle yonttuğunuz şeylere ne diye tapıyorsunuz diyordu. Kavmi de bunu bize senin baban öğretti diyorlardı. İbrahim aleyhisselam muhakkak ki benim babam da yolunu sapıtan kimselerdendir diyordu.
Azer, kavminin taptıkları putları yapar, götürüp satması için öteki oğullarıyla birlikte İbrahim Aleyhisselam'a da verir, bu putlardan büyüğünü şu fiyata, küçüğünü şu fiyata sat derdi. İbrahim Aleyhisselam da onları babasından alınca ayaklarından bir iple sıkıca bağlar, arkasından çeke çeke götürür. Ne zarar ne de yarar vermeyen bu putları alan var mı diye seslenir. Hiçbir kimse kendisinden put satın almazdı. İbrahim Aleyhisselam putları satamayınca bir ırmağın kıyısına götürüp başlarını suya sokar, alay ederek içiniz der, hiç satmadan onları eve getirirdi. Kardeşleri ise götürdüklerinin hepsini satmış olarak eve dönerlerdi. İbrahim Aleyhisselam orta boylu, ak benizli, ela gözlü, ak saçlı, güzel ve güler yüzlü, açık alınlı, uzunca yanaklı, ak sakallıydı. Ayak izlerine varıncaya kadar şekil ve şemailce Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'a insanların en çok benzeyeniydi. İbrahim Aleyhisselam kumaş ve elbise ticaretiyle uğraşmış, hicretten sonra da çiftçilik yapmıştır. İbrahim Aleyhisselam, Allah'tan başka ilah yoktur. O benim Rabbimdir. O her şeyin Rabbidir dedikçe annesi ve babası Nemrut'tan korkarak ağlarlar, İbrahim Aleyhisselam'ı uyarmaya çalışırlardı. İbrahim Aleyhisselam ise benim hakkımda Nemrut'tan hiç korkmayınız. Beni küçüklüğümde koruyan büyüklüğümde de korur derdi. Fakat Azer kendisini birisinin Nemrud'a ihbar edeceğinden korkarak Nemrud'a gidip, ey kral, senin doğmasından sakındırdığın çocuk benim oğlumdur. Kendisi evimden başka bir yerde doğmuş, yanıma gelinceye kadar ondan haberim olmamıştır. Şimdi onu sana haber veriyorum. Kendisi hakkında istediğini yap. Sonra beni kınama dedi. Nemrut, onu bana getirin dedi. Azer, İbrahim Aleyhisselam'ı annesinin yanından alıp Nemrud'a götürdü.
Nemrut meclisini süslemiş, askerlerini sıra sıra dizdirmişti. İbrahim aleyhisselam sağına soluna bakıp, ey kavmim, siz neye tapıyorsunuz diye sordu. Nemrut, ey İbrahim, sen benim dinime gir ki seni ben yaratmışımdır, rızkını da ben veriyorum dedi. İbrahim aleyhisselam, ey Nemrut, sen yalan söylüyorsun. O Rab ki beni yaratan, bana doğru yolu gösteren O'dur. Yediren, içiren de O'dur deyince Nemrut da halk da tutula kaldılar. Bunun üzerine Nemrut Azer'e dönüp, ey Azer, bu oğlun daha küçüktür. Ne söylediğini, benim kadr kıymetimi, mülkümü, saltanatımın ululuğunu bilmiyor. Sen onu hemen al götür. Kendisini azabımın şiddetiyle korkut. Ola ki üzerine saplanıp kaldığı şeyden döner, dedi. Yeni bölümde buluşalım. Peygamberlerin Hayatı serisi Şuara TV'de devam edecek. Takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Şuara TV'de Peygamberlerin Hayatı serisi. İbrahim aleyhisselam.